Anne?
Yıldız.
Ne bu surat böyle?
Ben yine sabah sabah canımı sıktı. Feride'ye takmış.
Evden gitsin mi diyor.
Şöyle hayırlı bir kısmet bulup baş göz et diyor. Genç kızmış, evde delikanlılar varmış. Ben kime bulayım Yıldız? O kadar güzel, o kadar masum ki kime emanet edilir? Aklıma bir fikir geldi ama.
Ne?
Diyorum ki Ferman'a söylesen o da annesiyle konuşsa. Belki onların memlekette Feride'ye uygun biri vardır ha.
Anne ben kocama öyle şeyler söyleyemem. Hem Ferman sinirlenir böyle şeylere.
Ben bir Feride'ye bakayım. Aman onun da canını sıkmasın şimdi. Nazire'ye söyle de çayı hazırlasın. Tamam.
Zühre anne?
Ne yapıyorsun kuzum burada?
E, hiç. Öyle işte ben kitap okuyacaktım.
Yıldız ablanla çay içecektik de gel istersen.
Tamam olur.
Sen iyi misin? Böyle biraz durgun gibisin de.
Çok iyiyim. Sayenizde.
Canım kuzum benim, vefalı kızım.
Sen olmasaydın, ben daha küçücük bir kızken elimden tutmasaydın, kim bilir ne yapardım bir başıma Zühre anne. Ben hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Sen bir gün bile beni mahcup edecek bir şey yapmadın ki Feride. Güzel yüreğin, dürüstlüğün yeter bana. Kuzum, ben başka bir şey istemem senden.
Hoş geldiniz Cüneyt Bey.
Hoş bulduk. Siparişim hazır mı?
Tabii ki. Siz buyurun oturun, ben hemen getiriyorum. Hanımefendi çok şanslı.
Asıl şanslı olan benim.
Hemen paket yapıyorum.
Efendim?
Canım, akşam yemekten sonra baş başa çiftliğe gidiyoruz.
Ne?
İtiraz istemem. Ben her şeyi ayarladım. Seni çok, çok seviyorum.
Ben de.
Aşkım.